Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Bakara Suresinin 186. ayetinin önümüze serdiği ibret tablolarına bakmaya çalışacağız. Ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruluyor. Kullarım senden beni sorarlarsa ben çok yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin duasına cevap veririm. Kullarım senden beni sorarlarsa ben çok yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin duasına cevap veririm. Onlar da bana cevap versinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulmuş olsunlar. Evet değerli izleyiciler, kul ile Rabbi arasındaki münasebeti en sıcak, en canlı, en tatlı bir şekilde dile getiren ayeti kerimelerden bir tanesi de işte bu ayet. Burada kat kat vurgularla bu ilişki üzerinde duruluyor ve o ilişkinin sıcaklığı, canlılığı dikkatimize sunuluyor. Ve sonunda bize bir davet yapılıyor. Rabbimizin çağrısına cevap verme daveti. Bir defa bu lütuflar, bu ifadelerdeki lütuflar daha hemen başta kullarım ifadesiyle başlıyor. Kullarım diyerek yer ve gökler Rabbi bizi, bizim her birimizi doğrudan doğruya kendisiyle irtibatlandırıyor. Çünkü burada bir nispet var, bir intisap var. Biz yeryüzünde başıboş dolaşan varlıklar değil veya bizim gibi yaratılmış birer kullara kulluk eden varlıklar değil, doğrudan doğruya alemlerin Rabbine ait olan, ona kul olmakla şereflenen varlıklarız. Ve aramızda, alemlerin Rabbi ile aramızda, kendisine kulluk ettiğimiz Yüce Allah ile aramızda başka hiçbir vasıta yok. Yani biz sırasıyla bir hiyerarşik sıra içerisinde biz bir başkasına, o daha başkasına, o daha başkasına, en nihayetinde alemlerin Rabbine mensup değiliz. Doğrudan doğruya her birimiz dünyevi mevkimiz, makamımız, şanımız, şöhretimiz, servetimiz ne olursa olsun her birimiz doğrudan doğruya alemlerin Rabbine mensubuz ve doğrudan doğruya onunla ilişki içerisindeyiz. Kul ve Rab ilişkisi içerisindeyiz. İkinci olarak bu ayet-i kerime biz kullarına her zaman için açık olan bir kapı gösteriyor.
Yüce Allah'ın, yer ve gökler Rabbinin kapısını her birimize her an açık olarak gösteriyor. Ve bu demektir ki biz herhangi bir anda istediğimizde hiçbir merasime gerek kalmadan doğrudan doğruya oraya başvurabilir, onun kapısını çalabiliriz. İşte bu yerde, göklerde, dünyada, ahirette başka hiçbir şeyle kıyaslanamayacak kadar büyük bir lütuf. Üstelik bu lütuf ayet-i kerimenin ifadelerinde birkaç kat vurgu ile de vurgulanıyor. Şimdi dilimizin döndüğü kadar bu vurgular üzerinde durmaya çalışalım. Birincisi, ben çok yakınım buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani kullarım senden beni sorarlarsa ben çok yakınım. Şimdi bu yakınlık zaten işin mahiyetini, bu nimetin, lütfun büyüklüğünü kendi başına ortaya koyuyor. Yani kulun Rabbine ihtiyaç arz etmesi için bir yerden kalkıp bir başka yere gitmesi, çok uzaklara gitmesi gerekmiyor. Veya çok uzaktaki bir makama bir dilekçe göndermesine de benzemiyor. Herhangi bir anda ona niyazda bulunmak istediği herhangi bir anda hemen yakınındaki birisiyle konuşuyormuş gibi, hatta ondan da ötede kalbinden geçenleri bilen birisine hitap edercesine ona doğrudan doğruya hitap edebilir, ihtiyacını arz edebilir. Bu yakınlık daha başka ayet-i kerimelerde de vurgulanmıştır. Mesela Kaf suresinin 16. ayetinde bize Allah'ın şah damarından daha, şah damarımızdan daha yakın olduğu açık bir dille bildirilmiştir. Bu demektir ki bir şeyi dilimizle söylemeye bile ihtiyaç kalmadan kalbimizden geçenlerin dahi ona arz edilmiş olmasını mümkün hale getiriyor bu durum. Yani uzaktaki bir makama değil, bir yerden kalkıp bir başka yere gitmek gibi bir değil, doğrudan doğruya hemen yanı başımızda bizimle beraber olan birisine derdimizi anlatır kadar kolaylıkla, hatta ondan çok daha kolay bir şekilde kul Rabbine herhangi bir ihtiyacını arz edebilir. İkinci olarak ayet-i kerime dua edenin duasına cevap verileceğini bildiriyor. Dua edenin duasına, yani cevap almanın şartı olarak tek bir şart ortaya konuluyor: dua etmek.
Yer ve gökler Rabbinin huzuruna kabul edilmek için gerekli şart bundan ibaret. Ona dua etmek, niyazda bulunmak, dua eden birisi olmak, bu sıfatı taşımak. Yoksa bizim dünyaca kendilerine itibar ettiğimiz rütbeler, makamlar, mevkiler, şanlar, şöhretler, etiketler yer ve gökler Rabbinin huzurunda bir değer taşıyan şeyler değil. Onun katında değer taşıyan şey ona mensup olmak, ona iman etmek ve ihtiyacını ona arz etmek. Onun için bu dünyada pek çok mevki sahibi, şan sahibi, rütbe sahibi insanlar vardır ki Allah katında bir toz kadar değer taşımazlar. Ama bu dünyada kapılardan kovulan, hor görülen, adı sanı anılmayan, kimsenin bilmediği niceleri de vardır ki yer ve gökler Rabbinin huzurunda herkesten fazla itibarla ağırlanırlar ve sözleri dinlenir. Onun için bu ayeti kerimenin aradığı şartı üzerimizde taşımaya bakacağız. Yani dua eden olmak. Kime dua edeceğiz? Biz çok yanımızda olan Rabbimize. Çok yakınımızda olan Rabbimize. Üçüncü olarak bana dua ettiğinde buyuruyor Cenab-ı Hak. Bana dua ettiğinde, yani bir başkası vasıtasıyla ona dilekçe ulaştırmak, ihtiyacını arz etmek değil, doğrudan doğruya alemlerin Rabbine hitap ederek ona dua etmek ve ona ihtiyacını arz etmek gibi bir ayrıcalığa her birimiz kul olarak tek tek sahibiz. Bütün yapacağımız bundan ibaret. Doğrudan doğruya ona yönelmek ve ona hitap etmek, ona ihtiyacımızı arz etmek. Bu tıpkı bir telefonun numaralarını tuşlar tuşlamaz hemen karşımızda muhatabımızı bulduğumuz gibi kolaylıkla, belki ondan çok daha kolaylıkla doğrudan doğruya alemlerin Rabbine yönelip kendimizi onun huzurunda bulup ona ihtiyacımızı sunmak demektir. Dördüncü olarak dua ettiğinde buyuruyor. Bana dua ettiğinde ifadesinin dua ettiğinde kısmı var. Yani burada da yer ve zaman sınırlaması getirilmiyor. Duaya cevap var ama ne zaman? Dua ettiğinde. Herhangi bir anda, herhangi bir yerde. Hiçbir yer, zaman sınırlaması olmaksızın kul her ihtiyacında, her isteğinde, her arzusunda, herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda doğrudan doğruya ona hitap ederek ona niyazını arz eder. Ona olan hitabı sıraya konmaz, bekletilmez, randevu alınmaz, randevuya tabi değildir. Bir başka yere yönlendirilmez. Doğrudan doğruya ona dua ettiği herhangi bir anda duası dinleniyordur.
Beşinci olarak da duasına cevap veririm buyuruyor. Bana dua edenin duasına dua ettiğinde cevap veririm. Yani dua eden ile ilgili bir sınırlama olmadığı gibi, duanın zamanı ve yeri hakkında bir sınırlama olmadığı gibi, duanın kendisi hakkında, duanın içeriği hakkında da hiçbir sınırlama yok değerli izleyiciler. Hangi konuda olursa olsun, küçük büyük, maddi manevi, gizli açık, dünyaya veya ahirete ait, en küçük veya en büyük, ne olursa olsun herhangi bir arzusunu herhangi bir anda herhangi bir kimse doğrudan doğruya alemlerin Rabbine arz edebilir. En küçük bir ihtiyacını ondan istediği gibi, ebedi alemlerdeki bir mutluluk veya ahir zaman peygamberine komşuluk gibi en büyük bir isteği de doğrudan doğruya yine ona arz edebilir ve her arzusuna cevap verilir. Kul yeter ki ciddiyetle ihtiyacını ona arz etsin, ciddiyetle ona yönelsin, ona hitap etsin. Onun ciddiyetle arz ettiği ihtiyacına yer ve gökler Rabbi de büyük bir ciddiyetle cevap verecektir ki ayet-i kerime bunu açıkça müjdeliyor. Ve altıncı noktaya geliyoruz. Cevap veririm buyuruyor. Cevap veririm. Kim? Ben cevap veririm. Yani Allah doğrudan doğruya. Kimden gelirse gelsin. Ne zaman edilirse edilsin, ne hakkında edilirse edilsin, duaya, o duaya bizzat yer ve gökler Rabbinin kendisi cevap verecektir. Bu müjdeleniyor. İşte bu dünyada ve ahirette başka hiçbir şeyle kıyas edilemeyecek kadar büyük bir lütuf, büyük bir müjde. Herkesin her duasına yer ve gökler Rabbinin bizzat kendisi tarafından cevap verilecek olması. Cevabın ne olacağı ayrı bir konu. O sonsuz hikmetiyle bazen ya istediğimizi aynen verir, ya daha hayırlı bir şekilde verir, ya tehir eder. Zaten o da duaya verilen cevabın ayrı bir güzelliğidir. Yoksa biz her duamıza kendi istediğimiz gibi bir cevap alacak olsaydık, biz hakkımızda neyin hayırlı olup neyin hayırlı olmadığını bilmiyoruz ki. Yeryüzünde belki düzen diye kalmazdı. Düzen diye bir şey kalmazdı. Ama yer ve gökler Rabbi doğrudan doğruya kendi hikmetiyle, rahmetiyle, keremiyle bizim her birimizin her duasına bizzat kendisinin cevap vereceğini, ehemmiyetle cevap vereceğini burada müjdeliyor. Kat kat vurgular içerisinde müjdeliyor. İşte böyle kat kat vurgulanmış, kat kat güzellikler, lütuflar içerisinde sarılmış böyle bir müjde, bir ilahi ikram karşısında kula da düşen bir şey var ki onu da yine bir tenezzül ilahi şeklinde ayet-i kerime bize bildiriyor. Diyor ki onlar da bana cevap versinler.
Onlar da bana cevap versinler. Yani ona kulluk, onun rahmet çağrısına cevap vermek, onun kerem çağrısına cevap vermek, ona kulluğumuzu arz etmek gibi bir cevaptan ibaret. Eğer yer ve gökler Rabbi aramızda hiçbir ayrım yapmadan, isteklerimizde de hiçbir ayrım yapmadan, her zaman, her yerde, her an, her isteğimizde bize cevap vereceğini müjdelerken, kul onun çağrısına cevap vermekte gevşeklik ederse bu artık apaçık bir nankörlükten başka ne olur? Kaldı ki böyle bir cevabın yararı doğrudan doğruya kulun kendisinedir. Çünkü alemlerin Rabbinin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur, duaya da ihtiyacı yoktur. Ama ona dua etmek suretiyle biz doğru yolu bulmuş oluruz ki ayet-i kerime zaten bunu müjdeliyor. Bana cevap versinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulmuş olsunlar. Aksi takdirde ihtiyaçlarımız için Allah'tan başkalarının önünde yüz suyu dökmek gibi bir aşağılık duruma düşmüş oluruz. İşte dua ile ilgili böyle kat kat müjdelerin içerisinde Yüce Allah bize bir de doğru yolun, hidayetin adresini de apaçık bir şekilde bize gösteriyor değerli izleyiciler. Evet, bugünkü Ayetler ve İbretler programında da Bakara Suresinin 186. ayetinin bize gösterdiği ibret levhalarına bakmaya çalıştık. Bir sonraki Ayetler ve İbretler programında daha başka bir ayetin ibret levhalarına beraberce bakmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.